Herkese merhabalar. Duyunca benim de çok şaşırdığım su altında yaşayan bir örümcek türünden bahsetmek istiyorum sizlere. Evet, yanlış duymadınız. Argyroneta aquatica örümcekleri tam anlamıyla su altında yaşayabilen örümceklerdir. Yani avlanma, üreme ve barınma gibi tüm gereklilikleri su altında giderirler. Su altında yaşayabilmek içinse su çanı veya dalış çanı adı verilen bir yapı inşa eder. Bu su çanını tıpkı kara örümcekleri gibi kendi ağlarıyla örerler ama içerisinde örümceğin ihtiyacını karşılayacak hava kabarcığını barındıracak bir yapıda örerler ve bu ağı su bitkilerine sabitler. Örümcekler yüzeydeyken karınlarının altındaki ince tüylerle hava baloncuklarını toplar ve bu topladığı hava kabarcıklarını su çanının içerisine doldurarak havayı yüzeyden taşımış olurlar. Bu su çanı adı verilen özel örülmüş ağın tek özelliği içerisinde hava tutmak değildir. Aynı zamanda ince yapısı sayesinde sudaki çözünmüş oksijenin içeri geçmesine yani difüze olmasına izin verirken içerisinde biriken karbondioksitin de dışarı geçmesine müsaade eder. Bu sayede örümceğin çanını sürekli yenilemesi gerekmez. Bu yapı adeta doğal solunum sistemi olarak adlandırılabilir. Kara örümcekleri ile neredeyse aynı oksijene ihtiyaç duyan dalgıç örümcekleri bu yapı sayesinde uzun süreler su altında yaşayabilirler. Dalgıç örümcekleri avlanmak için çanın dışına çıktığında tıpkı nefesini tutan bir dalgıç gibi davranırlar. Kara örümcekleri gibi büyük örümcek ağı şeklinde tuzak kurmazlar. Su çanının dışına uzanan ipek iplikleri varır ve bu iplikleri bir tür hareket sensörü gibi kullanırlar. Bu iplikler titreştiğinde örümcek hemen dışarı çıkar ve avını yakalar. Yani kara örümcekleri gibi ağını yakalamak için uzun vakitlere sahip değillerdir. Avlandıkları bu zamanda on ila otuz dakika arasında su çanının dışında kalabilirler. Başlıca avlarını ise su piresi, dafnia, sivrisinek larvaları gibi su böceği larvaları, su salyangozları oluştururlar. Umarım böyle etkileyici bir hayvanın varlığı hakkındaki bu bilgi hoşunuza gitmiştir. Benzer içeriklerin devamının gelebilmesi ve kanala destek olmak için lütfen kanalı takip edin.